Üç atış mermilerim hediyelik eşya.
Baba, baba overthink. Baba modunda babayı uyandırma. <laughs> Ama şu an bu sabahların bir anlamı olmalı havası.
Bu sabah bir umut var.
Ne kadar?
Birisi çıkar onu anlayamam.
Ben kendimi çekiyorum.
Hayır, eşit T Y T'den de var. Gel gel hadi.
Neye bakayım?
Bekle. Bak şimdi.
Günaydın. Teşekkür ederim. Ne demek? Rica ettikten sonra ne denir lan? Hala çekiyor. Hocam şimdi daha Poseidon muydu? Kim rüzgar tanrısı kim? Hüseyin, Hüseyin. Niye bu kadar gerildi kanka?
Hemen video mu çekiyorsun?
Aynen. Geçen bir şey öğrendim, söyleyeyim mi? Yaprak dalından koptu.
Sonbahar sadece bahaneymiş.
Başarı, değişim, sağlık, mutluluk. Yani benim yaşam dörtlüm artık. Şaka spamlayan adam oldum lan. Bak geçen ne olmuş biliyor musunuz? Bu Ömer'in babası var ya.
Görüp görebileceğiniz en cimri adam.
Survivor'daki yarışmacılar biraz daha çok.
Kızım önce sen kendin bir tıraş ol ya.
Yeteneksizsiniz Yunus.
Bir bölü kırk beş çarpı yirmi bir bölü dört.
Yok.
Tur gelecek. yedi bölü altmışı altı ile çarparsam kırk iki mi cevap?
Kanka sesin bu kısmı sadece ne olur.
Artık sineğimiz var. Kendi isteğiyle bizim tasmamıza girmeyi kabul etti. Ben iki eliyle öptüm. Bizim müdahalemiz yok kesinlikle. Zaman geri.
E kim? E kim? E kim?
Bak ne
Ben hesaba bakmam, ben yengemle ilgilenmiyorum kardeşim. Şeyler hala beynimin bir kenarında. O geldiler. Siz Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmuşsunuz kanka, ne iş? İlkay, Sane. Kanka ben size yaptım mı? Ya ben onu... Sinek öldü.
Kapat artık be.
Hangisi tuttu? Ben oynamadım zaten. Sen nasıl hepsi?
İnsanlar Sydney Sweeney'nin Shakira'dan güzel olduğunu kabul etmiyor. Biri elli yaşında. Diğeri daha baharında falan galiba. Çok cahil insanlar var. Olsun. Onlar da bir gün kimin daha güzel olduğunu fark edecek, yaşa gelecekler. Şu an o kadar zeki değiller. Y K S falan. Bir su alacağım, bütün marketler kapalı. Herkesin Müslüman odası tutmuş ama. Lan.
Çekme ananı bacını. Ölüler dirilerden çalacak. Silahını.
Daha kötü ezan. <laughs>
Bu adam emekli olduğunda
Kurban. Dünyanın en kötü ezanı kanka. Şey var ya. Neydi o restoranın adı? Böyle
Konuş artık.
bir yer vardı ya oturulan. Ka- ya yemek memek mi vardı? Neresiydi orası ya?
Kafe mi?
Öyle bir şeydi. Ama kafe değil. Adı neydi onun ya? Neydi ya? Laura mıydı neydi? Geçen gün Laura'ya gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Dedim iki. Dedi hani ya partnerin yok. Dedim ben vallah. En sevdiği yemek makarna. Hatta bir yere gidince özellikle şey diyormuş. Benim makarnam karides sos. Bismillah.